Selamlar millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta güzel bir video ile karşınızda olacağım. Bugünkü videoda gündemde biliyorsunuz bazı konular var. Onlarla ilgili sizlere bir bilgi falan, haber filan, öyle muhabbet yani, sohbet muhabbet asıl amaç zaten. Boş konuşmaya gerek yok. Şimdi gene Fracture geldi. Sıkıldım artık bu map'ten. Evet, A oyunu. 4 kişi aynı site'den gidiyorsa karşı takım büyük ihtimal çok kötü. Ay. Ay.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet. Ay oğlum, ay ay, çok kötüler. Nice. Çok güzel. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki gündemde bazı konular var. Twitch bit olayları. Bilmeyenler varsa arkadaşlar şöyle kısacası olaydan bir bahsedeyim sizlere. Şimdi gündemde bir Twitch bit olayı var. O bit olayını zaten herkes biliyordur. O yüzden bahsetmeme gerek yok arkadaşlar. Bu bit olayı Valorant Türkiye'de çoğu e-sporcunun yaptığı bir olaymış. Tanıdığınız en hype'lı e-sporcular bile çoğu bu bit olayını yapmış. Genelleme yapmayalım. Çoğu yapmış ve Türkiye'de e-sporcu sayısı gerçekten bayağı azaldı ve toplam şu an e-sporcu değerini 300 kişi yapmış diyorlar. Hani öyle dönüyor. 300 kişi yapmış diyorlar. 300 tane e-sporcu ve Valorant Türkiye komünitesi bu yüzden biraz azaldı, değil mi? 300 tane e-sporcu. Evet. Ve 3 tane e-sporcu yaptığı için e-spor dediğim gibi sayısı azaltı ve artık yeni e-sporcular lazım. Bakın bu videoyu neden böyle bir video yapıyorum bilmiyorum ama hani gerçekten bayağı e-sporcu sayısı azalacak çünkü bunları Valorant oyundan atmayı planlıyor, bunu yapanları. Öyle bir şey var, söylem var, bilmiyorum tam doğru mu değil mi ama eğer e-sporcu olmak istiyorsanız tam da size göre mükemmel bir fırsat bence. Gidin fokuslanın, oyununuzu oynayın çünkü dediğim gibi takımlar deli gibi oyuncu aramaya başlayacak bu saatten sonra. Bence öyle düşünüyorum. Şimdi gene A geldiler. Evet, Odin almış ipneni çocuğu. Bu ne Eray? İzle. İzleyin. 3 2 1 Gel. Nice. I love you. I love you Phantom diyecektim ama bu map'te harbiden Phantom gitmiyor. Ama Phantom'ı ben seviyorum diye oynuyorum. Büyük ihtimal A oyunu. İnşallah A'dır. Ve arkadaşlar bu hafta gerçekten böyle olaylar oldu. Sınav haftası, her şey üst üste geliyor. Nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlarda konuşalım. Yorumlara nasılsınız, iyi misiniz bir yazın ya. Okul nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Konuşalım. Ne zamandır konuşmuyoruz. Ve video like, yorum atmadıysanız, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Please. Ver bakayım onu oğlum. Onu ver bakayım oğlum. Her yanımı mahvettim. Geceyi dar ettim. Kendime zindan ettim. Kesin lanet etti. Bu çocuk mahvetti. Her şeyden. Where is it? Vurmuşum ben o adamı. Aa, adamı gördüm ben zaten. Aa, görmüşüm başta. Güzel. Güzel. Eray paslanmayan eğim diyebilir miyiz Eray'ım? Diyebiliriz bence. Ve arkadaşlar bu arada ben de yakında Twitch yayınlarına tekrardan başlıyorum. Her yayında sadakat puanıyla bedava VP kazanabileceksiniz. Açıklama kısmındaki linkten yayınlara gelebilirsiniz. Valorant oynamayabilirim.
Evet, salam neyde kapattım. Valorant oynayabilir miyim bilmiyorum ama Just Chatting yaparız, Valorant oynarız arada. Eğlenceli şeyler yaparız. Açıklama kısmındaki linkten gelmeyi unutmayın. Evet, burada isim vermek istemiyorum ama çoğu e-sporcu bunu yapmış arkadaşlar. Valorant Türkiye'nin en büyük takımındaki e-sporcular bile yapmış. Bir şey demek istemiyorum ben. Hani isim vermeyeyim ama. Ay.
One enemy remaining.
What? Oha! Tamam, hile değilim, hile değilim. Sadece live game atıyorum arkadaşlar. Please. Bu arada videoları sıklığını arttırmak istiyorum ama aklıma video içeriği gelmiyor. Yorumlar kısmında öneren varsa çok tatlı olur. Bak şöyle bir şey yapalım. Bu videoda gerçekten en güzel bana video içeriğini söyleyen, bu arada yakında Enes geliyor. Arkadaşlar Enes'le biliyorsunuz ayrı şehirlerde yaşıyoruz ama Enes geliyor yakında. Enes'le stok yapacağız, böyle bomba bir troller muller gelecek. Bu arada dediğim gibi ne onun ismi? En güzel video içeriği söyleyene 300 VP vereceğim. Yorumlar kısmına yazın. En güzel içeriği söyleyen 300 VP'yi alacak. Odin almış. Götüne gir.
Bu ne ahlaksızlık ya?
Pardon. Sağımda biri bekliyor bu arada. Omen gelip görebilir onu ya ben. Abi Odin'i vuramıyorum. Odin'li adam kutsanmış gibi vuruyor. Bir tane mermi atamıyorum adama. Kafayı yersin. Evet. Geliyor mu? Geleceğin yeni sporcusu geliyor mu? Evet, gene bir oyunu.
One enemy remaining.
Arkadaşlar karşı takım gerçekten... Evet, yapacağım onu. Eray yapıyorum. Allah. Ya öyle vursaydım zaten burada olmazdın Kaan'cım diyenleri görüyorum. Adamlar şu an bana İspanyolca mı Kürtçe mi sövüyorlar bilmiyorum ama sövsünler, yapacak bir şey yok. Kuş bekliyorlar. Reyna ilk kurbanımız. Eray, yazdım romanı, izle kardeşim. Ana harekete bak Reyna'nın. Harekete bak. <laughs>
Planted. One enemy remaining.
Aa, ayakları ayaklara, sadece ayakları sıkıyor. Evet. Solda adam çok belli hani. Adamın solda olduğu kokuyor bak. Site'de olduğu kokuyor adamın bak. Al kokuyu al. Hani ama adamlar sadece taş sıkıyor. Evet arkadaşlar, yani anlayacağınız kısacası bu videodaki amaç, asıl amaç ne biliyor musunuz? Hani e-sporda böyle kafası olan herkes vardır, hani böyle e-sporcu olmak isteyen, onlara böyle bir fırsatın geldiğini söylemek, fokuslanmalarını söylemek. Bak Kur'an'ı vuruyorum. İkinciyi vuruyorum. Üçüncüde ölüyorum.
Spike planted.
Welcome to my world.
One enemy remaining.
Oh! Brother, fucking this game. I don't fucking this game guys. My name is Brother. Devamını biliyorsunuz. Adamlarla kaça yaptık. Teşekkürler. Geliyor, geliyor. Şuradan tek atarsam Instagram'dan takip edeceğini yemin ediyor musun? Bak tek atarsam yemin ediyor musun? Tamam, teşekkür ederim, ediğini gördüm.
Headshot.
Etmezseniz götümü döndüm. 3, 2, 1.
See ya.
Ben gerçekten bazen hani Şerif'i insan gibi oynamadığımı düşünüyorum ama ego da diyebilirsiniz. Ama yani öyle düşünüyorum.
One enemy remaining.
Ben bu Şerif'i insan gibi oynamıyorum ama. Ban yiyeceğiz şimdi oyundan ya. Arkadaşlar yani gerçekten fazla söze gerek yok diyorum. Tamam, yeter bu kadar ego. Çok ego kastın. İpne diyenleri görebilir. Tamam, şakaydı. Hızlı bir şoktu. Şimdi B'ye gidelim de bu ihtimal B'ye gelecekler.
B. Healer down. One enemy remaining.
Baba sızdı. 28 kill. Çık, tek ver, tek bıçak atacağım, çık. Buradan gelmiyor. Gelse gelirdi. Şerefsizler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu Twitch bit olayları gerçekten çoğu e-sporcu etkiledi. Kariyerleri bitti diyebilirim herhalde. Öyle bir şey olacak galiba. Çünkü yaptıkları gerçekten kötü bir şey. Ve bu yüzden arkadaşlar yeni e-sporculara yol açıldı. Sizler de düşünüyorsanız bu oyuna fokuslanın. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.